Bir de son dönemlerde gelen iki yıl önce, üç yıl önce, hatta bir yıl önce gelen cezalarımız. Trafik cezaları. Bunlar da bizim en büyük problemlerimizden biri.
Son zamanlarda önemli bir şikayetle karşı karşıyayız. Bir kısım köprü geçiş cezaları, otoyol cezaları veya trafik cezalarının çok geç gönderilmesinden ötürü yüz binlerce insanımız mağdur durumda. Bunu araştırdığımızda şuna bakıyorum. Geçmişte Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü kullanması yasak olan bir kısım hafif ticari araçlar, kamyonetler, minibüsler, aks aralığı üç yirminin üzerindeki bir takım araçların sahiplerine cezalar kesilmiş ve bu cezalar biriktirilerek gönderilmiş, ödenemez boyuta ulaşınca tüketicilerin tepkisi üzerine bu cezaların silinmesine yönelik bir yasal düzenleme yapılmıştı. O düzenlemenin ertesinde on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden de aylar boyunca geçmemesi gerektiği halde geçen bir kısım birinci sınıf ticari araçlara da benzer cezalar biriktirilerek gönderilmiş, ödenemez boyutlara ulaşmış. Bunlarla ilgili de bir yasal düzenleme ile af çıkarılmış, o cezalar silinmiş ve geçişlerinin serbest bırakılmıştı. Ancak şu anda karşımıza hala benzer durumlar çıkabiliyor. Bu cezaların geç gönderilmesiyle ilgili durumu incelediğimizde şunu görüyoruz. iki bin on bir yılında Kabahatler Kanunu'nda bir cümle eklenerek yirminci maddesine bu cezaların iki yıla varan sürede gönderilmesine imkan sağlanmış. Bunun sebebi de geçmişte trafik cezaları, köprü geçiş ihlalleri ile ilgili örneğin bakiye olmadan geçmiş e, cezalar yedi gün zarfında gönderilemiyordu. Personel yokluğundan, ödenek yokluğundan, pul yoktu, zarf yoktu, kağıt yoktu. Ama onu düzeltmek için getirilen o bahsettiğim Kabahatler Kanunu yirminci maddesine eklenen cümlede bu süre neredeyse iki yıla çıkarılmış. Deniliyor ki ihlalin yapıldığı yılı takip eden takvim yılı sonuna kadar. Yani bir Ocak iki bin yirmide bir radara yakalanmışsa veyahut bir ters yola girmiş e, tespit edilmişse iki bin yirmi bir yılı otuz bir aralığına kadar, yani iki sene sonrasına kadar gönderme hakkı tanınmış. Bu makul değil. Yani burada toptancılık yapılmış, vur deyince öldür olmuş adeta. Tamam, bir hafta kısa yapın, on beş gün. Hadi bir ay yapın.
Bir ay yapsınlar.
Yani e, cezalardaki amaç caydırmaktır. E, iki seneye varan süre sonunda ceza gelirse iki sene boyunca vatandaşlar o ihlali yapmaya devam ederler. Üstelik biriken cezalar ödenemez boyutlara çıkar. O vatandaşın e, adeta ekonomik olarak çöküşü ve sonuna mal olabilir. Çünkü bu bir kamusal alacak haline geliyor. Bu kamusal alacakta E, biliyorsunuz devletin eli uzundur. Bir şekilde e-haciz uygulamasıyla maaşına haciz gelebiliyor, mal varlığının el konulabiliyor, bir şekilde tahsil ediliyor.
Kesinlikle.
Bu noktada mutlaka bu cezaların azaltılması lazım. İyi idare anlayışı diye bir kavram var. İyi idare gerekçesiz yere yapılan bir kabahatin ceza ihbarnamesini bir yıl sonra, altı ay sonra, iki yıl sonra göndermez. Nitekim özellikle İstanbul Havaalanı açıldıktan sonra, yani Nisan ayından itibaren o bölgeye turist götürüp getiren bir kısım turizm firmasının minibüsleri yetmiş kilometrenin üzerinde gitmişler. Orada tabela kamyon ve otobüsler için yetmişi gösteriyor, e, otomobiller için doksanı gösteriyor. Karayolu Trafik Yönetmeliği yüzüncü maddede de bölünmüş yollarda minibüslerin hız sınırını doksan olarak belirtiyor. Bu araçlar doksanın altında ama yetmişin üzerinde e, seyrettikleri için radar tarafından tespit edilmişler ve yüzlerce ceza biriktirilerek toptan e, Aralık ayında gönderilmeye başlamış. Bakın Nisan ayının cezaları Aralık'ta geliyor. Nisan, Mayıs. E, bir kısmını bir arabasını satıp ödeyenler var ama ödenemez boyutlara ulaşmış. Bu durumda mutlaka bir ya yasal düzenleme yapılmalı ya idari bir düzenleme ile bu cezalar ortadan kaldırılmalı. En kısa zamanda da Kabahatler Kanunu'ndaki bu e, iki yıla varan süredeki gecikmeli bildirimlerin kısaltılması gerekir. Trafik cezaları bu şekilde, e, köprü otoyol cezaları bu şekilde bildirilebiliyor. Oysa Kabahatler Kanunu'nun o hükmünde yer alan bu iki yıla varan süreyi kazanmış olan, iki yıla varan sürede bildirim imkanı tanınan e, kabahatler ne biliyor musunuz? Muhtar seçiminde, belediye seçiminde, işte referandumda oy kullanmamak veya milletvekili seçiminde, e, askerlik yoklamasını zamanında yaptırmamak gibi böyle e, her gün olan bir şey değil bu.
Hmm. Konuşul, gündemde olan bir şey.
Tabii ki onu bir sonraki yıl sonuna kadar bildirsin. Orada süre normal ama her gün geçilen yoldaki trafik cezasını aynı maddeye e, dahil edip ertesi yılın sonuna kadar bildirme hakkı tanınması e, bence çok doğru değil, oldukça da yanlış. İdarenin de böyle bir hakkı var diye bekletip göndermesi daha da yanlış. Gönder ertesi gün. Teknoloji çağındayız. Cep telefonuna bir mesaj gönder.
E-Devlet'e giriş yapsınlar.
Bakın her şey kayıt altında. Bugün her aracın sahibinin cep telefonu var.
Sokaktaki kağıt toplayıcında bile cep telefonları var. Cep telefonuna bir mesaj gitsin, bir bilgisayar uygulamasıyla otomatik olarak ihlali yaptığı an cep telefonuna mesaj gitsin. Filan tarih filan saatte hız ihlali yaptınız. İşte bu tüketici bir daha o kabahatı işlemez, o cezayı da severek öder.
Yapma.
Zaten on beş gün zarfında ödediği takdirde tebellüğden itibaren on beş günde ödenen cezalara dörtte birde indirim uygulanıyor.
İndirim var, evet. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.